Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı geceler diliyorum, hayırlı akşamlar. Evet, bugün deprem olalı yaklaşık bir 4 gün geçti. Hatta yaklaşık 5 gün geçti. Ve bugün 5. gününde arkadaşlar 17 yaşında genç bir kardeşimiz kurtarıldı. Orada yaşadığı şeyleri anlattı. Kurtulduktan sonra hastanede. Gerçekten belki sizler de izlemişsinizdir. İzlerken tüylerimiz diken diken oldu. Allah-u Teala'nın büyük mucizelerine şahit oluyoruz. Gerçekten daha bilmediğimiz ne mucizeler yaşanıyor belki de. Allah bilir en doğrusunu. Şimdi bu kardeşimiz arkadaşlar sanırım futbolla ilgileniyor. Ama inançlı bir kardeşimiz. Gerçekten çok inançlı bir arkadaşa benziyor. Genç kardeşimiz. Daha 17 yaşında çünkü. İsmi de Adnan. Bu kardeşimiz arkadaşlar nasıl hayatta kalıyor? Oradayken, yani göçük altındayken nasıl hayatta kalıyor? Bir bir anlatıyor. Videosunu izledim. Belki sizler de izlemişsinizdir. İzletemeyeceğim size. Çünkü YouTube kaldırıyor bu konuyla ilgili videoları. Ama sizler zaten izlemişsinizdir. Bütün Türkiye izlemiştir o görüntüleri diye düşünüyorum. Ben sadece bu olaydaki o mucizelerden bahsedeceğim. Şimdi bu kardeşimiz arkadaşlar kendi idrarını içiyor. Bakın çok susuyor orada. Kendi idrarını içiyor ve annesinin balkonundaki çiçekler tabii o curcuna esnasında her tarafa dağılmışlar. Salona gelmiş, evin içine, koltuklara, her tarafa dağılmışlar. Ve bu genç kardeşimiz annesinin o çiçeklerini yiyerek hayatta tutunmayı başardı, hayatta kalmayı başardı. Tabii ki de Rabbimize olan inancı ve güveni onu daha da cesaretlendirdi arkadaşlar. Gerçekten büyük bir Rabbimizin lütfu, ikramı o kardeşimizin şu an hayatta olması ve gerçekten de sağlıklı, aklı şuuru gayet yerinde. Hatta güzel konuşuyor, espriler yaparak anlatıyor. Ama her kelimesinde de şükür var. Rabbim beni korudu, Rabbim kurtardı diyor. İşte teslimiyet budur. Gerçekten kendisini tebrik ederiz. Buna benzer arkadaşlar daha nice mucizeler yaşanıyor şu an. Hatay'da, Kahramanmaraş'ta, Malatya'da, Adıyaman'da, Osmaniye'de, Diyarbakır'da, aynı şekilde İskenderun, Antakya, daha birçok noktada, Osmaniye'de, her yerde şu an Allah-u Teala'nın mucizeleri yaşanıyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bir düşünelim. Bebekler normalde 2 saatte bir yemek isterler, süt isterler, su isterler. Ama o bebekler tam 4 gün boyunca nasıl yaşadı? Onlara kim neler yedirdi? Ve bazı çocuklar da arkadaşlar, kurtulan çocuklar karşısında AFAD çalışanlarını gördüğünde onlara soruyorlar.
Amca siz buraya nasıl girdiniz? Onlar da diyorlar ki biz camdan atlayarak girdik. Sonra başka bir çocuk da diyor ki biz saklambaç oynuyoruz amca. Şu an kardeşim bana uyuyor numarası yapıyor diyor. Gerçekten böyle şeyler var. Çok acayip olaylar yaşanmış. Belki de Allah-u Teala çocuklara, bebeklere hiçbir şey hissettirmedi. Nasıl ki Ashab-ı Kehf tam 300 küsür sene mağarada uyku halinde hayatta kaldılarsa aynı şekilde bu kardeşlerimiz de orada uyku halinde tam 4 gün 5 gün boyunca arkadaşlar sanki uyuyup uyanmışlar gibi, bebekler özellikle de arkadaşlar bunu çok gördük. Bebekler sanki uykusundan uyanıyor ve hiçbir şeyin farkında değil. Belki Allah-u Teala onlara neler yaşatıyor, neler gösteriyor. Tabi hayatını kaybeden çok kardeşimiz de var. Hayatını kaybeden kardeşlerimiz için zaten Peygamber Efendimizin hadisi şerifi var. Bu konuyla ilgili şöyle bir hadis var arkadaşlar, onu okuyayım öncelikle. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdu. Şehitler 5 kısımdır. 1. Bulaşıcı hastalığa yakalanan. 2. İshale tutulan. 3. Suda boğulan. 4. Göçük altında kalan ve 5. Allah yolunda savaşırken şehit olanlar. Kaynak Buhari, Cihat, Müslim, İmare, Tirmizi ve daha birçok kaynakta bu hadis-i şerif yer almakta. Yani çok sağlam bir hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem başka bir hadis-i şerifinde şöyle buyurmuşlar. Siz kimleri şehit sayıyorsunuz diye sordu. Sahabiler, Ya Resulallah, kim Allah yolunda öldürülürse o şehittir dediler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyleyse ümmetimin şehitleri oldukça azdır buyurdu. Ashab, o halde şehitler kimdir ya Resulallah dediler. Resul-i Ekrem Efendimiz onlara cevaben şöyle söyledi. Allah yolunda öldürülen şehittir. Allah yolunda ölen şehittir. Bulaşıcı hastalıktan ölen şehittir. İshalden ölen şehittir. Boğularak ölen şehittir buyurdu. Kaynak Müslim, İmare, İbn-i Mace, yine çok sağlam kaynaklar arkadaşlar. Şimdi bu hadis varken, böyle bir hadis-i şerif varken enkaz altında hayatını kaybeden bütün kardeşlerimiz arkadaşlar Peygamber Efendimizin buyurduğu veç ile hepsi şehittir, şehit hükmündedir. Ama şu önemli, kim inanırsa, yani adam Allah'a inanmıyor, ateist, Allah'ı reddediyor. Tabii ki de onun için bu geçerli olmaz. Şehit olması için sadece arkadaşlar Allah'a ve Peygamber Efendimiz'e olan imanına bakılır. Eğer böyleyse dünyada yeterince amel edememiş olsa dahi Allahu alem o kardeşimiz şehittir arkadaşlar. Peygamber Efendimiz bu şekilde buyurmaktadır. Peygamber Efendimiz onlara daha başka şehitler de bulunduğunu haber vermiş oldu böylelikle. Burada 5 çeşit şehitten söz ediliyor. Daha başka sahih hadislerde de bu sayı 7, 8, 9 hatta 10 olarak da geçer. Bu rivayetler arasında bir zıtlık olduğu söylenemez. Çünkü Resul-i Ekrem Efendimiz kendisine gelen vahye göre bunları zikretmiş ve ayrıca benzeri durumlarda olduğu gibi Peygamber aleyhisselamın bir cinsin bütün çeşitlerini bir defada saymadığı düşünülebilir. Bu sahih naslardan hareketle İslam alimleri şehitleri üç kısma ayırmıştır. 1. Allah yolunda savaşırken öldürülen ve hem dünya hem ahiret ahkamı itibariyle şehit sayılanlar. 2. Ahiret ahkamı itibariyle şehit sayılan ancak dünyada kendilerine şehit muamelesi yapılmayanlar. 3. Sadece dünya ahkamı itibariyle şehit sayılanlar. İlk sırada yer alanlar harp esnasında savaş meydanında müşrikler tarafından öldürülen veya üzerinde yara bere olduğu halde harp alanında ölü bulunan kimselerdir. Zulmen öldürülen Müslümanlar da aynı hükme girer. Harp meydanında şehit olanlar kefenlenir fakat cenazesi yıkanmaz. Hanefi mezhebi imamlarına göre şehidin üzerine cenaze namazı kılınır. Fakat İmam Şafii ve İmam Malik Hazretlerine göre şehitlerin üzerine cenaze namazı da kılınmaz buyurmaktadır. İkinci sırada yer alanlar dünyada kendilerine yapılacak muamele itibariyle birincilere yapılan hiçbirine tabi olmadığı için ahiret ahkamı itibariyle şehittir. İşte bunlar hadisimizde sayıldığı gibi bulaşıcı hastalıktan, aşırı ishalden, suda boğulmaktan ve bir göçük altında kalmaktan dolayı hayatlarını kaybedenlerdir. Daha başka rivayetlerde bunlara ilave olarak Zatül Cen'ten ölen kimselerin, yanarak ölenlerin, karnında çocukla ölen kadınların da şehit sayılacakları bildirilir. Bazı hadislerde yol kesiciler tarafından öldürülenlerle zulüm ve işkence edilerek öldürülenlerin de şehit sayıldığı görülür. Bundan sonra gelecek hadislerde de şehit hükmünde olanların bir kısmını göreceğiz.
Bunların şehit hükmünde olmaları, yakalandıkları amansız hastalıklar karşısındaki çaresizlikleri, su ve sel baskını, toprak kayması ya da zelzele gibi tabii afetlere karşı koyamamaları ve karşılaştıkları bu güçlüklere göğüs germeleri, sabretmeleri sebebiyledir. Üçüncü sınıfı oluşturanlar, harpten kaçarken veya çapulculuk yaparken ya da ganimetten bir şey aşırırken öldürülenlerdir. İnsanlar bunların iç yüzünü bilmez. Fakat onların şehit olduğunu zannederler. Bunların halini yalnız Allah bilir ve kendilerine ahirette de hiçbir sevap verilmez. Yani onlar şehit olmayıp öyle zannedilenlerdir. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi çok fazla müjde var. Göçük altında kalanlarla ilgili Efendimiz gerçekten müjdeyi vermiş. İnşallah Rabbim hepsine şehadet makamını lütfetsin arkadaşlar. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. İnşallah Rabbim daha nice kardeşlerimizin kurtuluşunu nasip eylesin diye dua edelim. Rabbim cümlemizi affetsin. Cümle ümmeti Muhammed'i korusun. Şu an enkaz altından çıkartılmak üzere olan kardeşlerimize Rabbim güç versin ve bir an önce kurtulmalarını nasip etsin inşallah. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Arkadaşlar sizler de bu videonun yorum kısmına amin yazın ki bu en son yapmış olduğumuz duanın daha da makbuliyeti artsın inşallah. Sizlerin aminleriyle daha güçlü hale gelmiş olsun duamız. Rabbim hepinizden razı olsun inşallah. Videoyu beğenmeyi de unutmayın. Daha fazla kardeşimize de ulaşsın. Onlar da izlesinler. Onlar da amin desinler. Kanalımıza da abone olun arkadaşlar. Depremde yaşanan olayları, ilginç, tuhaf olayları sizlerle paylaşmaya çalışıyorum inşallah. Ve kardeşlerimize de dualar yapıyoruz. Rabbim kabul etsin şimdiden. Bir sonraki videomuzda görüşmek